Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü kardeşlerim. SAHiHi Buhari kitabımızda kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yeni bir bab, ayın ikiye bölünmesi babı. Başlığımızın dipnotunda diyor ki, ayın ikiye bölünmesi mucizesi, Resulullah'a has mucizelerin en büyüğü ve en en parlaklarındandır. Çünkü bu mucize, bütün peygamberlere verilen mucizelerin hepsinden büyüktür. Bu mucizeyi Allah Kur'an'da da söylemiştir. Saat yaklaştı, ay ikiye yarıldı. Onlar bir mucize görürlerse yüz çevirirler ve müstemir bir büyüdür derler. Kamer Suresi bir ve üç. üç bin sekiz yüz altmış sekiz numaralı hadis. Enes İbn Malik, Allah ondan razı olsun, şöyle dedi. Mekke ehli Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'den kendilerine bir mucize göstermelerini istediler. O da kendilerine ayın ikiye bölünmesini gösterdi. Mekkeliler Hira Dağı'nı o iki bölük arasında gördüler. üç bin sekiz yüz altmış dokuz. Abdullah İbni Mesud, Allah ondan razı olsun, şöyle dedi. Biz Mina'da Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ile beraber iken ay ikiye yarıldı, ikiye ayrıldı. Bunun üzerine Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şahit olun buyurdu. Aydan bir parça daha Hira Dağı tarafına gitti. Ebu Duha Mesruk'tan, onun da Abdullah'tan rivayetinde o ay Mekke'de ikiye ayrıldı dedi. üç bin sekiz yüz yetmiş. Abdullah İbni Abbas, Allah ondan ve babasından razı olsun, şöyle dedi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem zamanında ay ikiye yarıldı. üç bin sekiz yüz yetmiş bir. Abdullah İbni Mesud, Allah ondan ve babasından razı olsun, <clears throat> ay ikiye yarıldı dedi.
Evet kardeşlerim. Yeni bir bab, Habeşi, Habeşistan'a hicret. Uzun bir dipnotumuz var ama bu bize güzel bir e, giriş verecek inşallah. Allah'ın izniyle anlamamızı daha iyi sağlayacak kardeşlerim. Dipnotunda diyor ki burada diyor yeri gelmişken hicret hakkında bilgi verelim. Hicret dediğimiz zaman manası intikal, yani bir kimsenin bir beldeden başka bir beldeye intikali. Bu umum manası gerek maddi, gerek manevi, gerek çalışma, gerekse dini yüzünden, yani inancı yüzünden olsun bir beldeden diğer bir beldeye intikale denir. Burada tabi iki beldeden kasıt küfür diyarından İslam diyarına intikaldir. Mevzuya geçmeden önce bilmemiz gereken iki husus vardır. Bu da İslam'da Darul Küfür, Darul İslam merfununun anlaşılması, yani hangi diyar İslam diyarıdır, hangi diyar küfür diyarıdır. Bugün en çok tartış, tartışılan mevzulardan biri de budur. Darul Küfür dediğimiz zaman kafirlerin hükmettiği, küfür kanunlarının icra edildiği, kafirlerin nüfusunun o beldede hakim olduğu diyardır. Bu da iki çeşittir. Bir kısmı Darül Harp, ikinci kısmı da Darül Sulh'tur. Bir harp halinde olup sulh içinde yaşı, e, yaşam, yaşanmasına Darül Sulh denir. Darül Sulh, Müslümanlar ile kafirler arasında sükunet, barış olan diyardır. Hükümet kafirler, kafirlerin olup aralarında Müslümanların da bulunduğu beldedir. Darül İslam veya İslam diyarı dediğimiz zaman Müslümanların hükmettiği veya İslam hükümet, hükümlerinin icra olunduğu ve nüfusun Müslümanlara ait olduğu diyardır. Velev ki nüfus yönünden kafirler teşkil etse bile o İslam diyarıdır. Önemli olan İslam kanunlarının geçerli olması ve icra edilmesidir. Lügatta terk etme bir boşluğun dolması manasındadır. Istılahta küfür ve şirk diyarlarından İslam diyarlarına intikaldir. Hicret iki çeşittir. Bir, maddi ve cismani hicret vardır. Bu da intikaldir. Kişinin maddeten ve cismen intikal etmesidir. Bu da hicretin her yerini her yerini kapsar. Herhalde İkinci manası vardır ki aslında ilk hicretten önce maddi ve cismani hicretten bu ikinci hicret daha önemlidir. Bu da hakiki ve manevi hicrettir ki cesette buna tabi olur. <clears throat> Bu da bu da şöyledir ki iki diyor. Başkasının yani Allah'tan gayrı bütün efradın her şeyin muhabbetinden ve kulluğundan Allah'ın muhabbet ve kulluğuna hicret. Evet. Başkasının diyor korkusundan veya ümidinden ve veya diyor başkasına tevekkülden Allah'a dönme, ona ita- intikal etme, bu da manevi hicrettir. Bu manada Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den bir rivayet vardır. Muhacir, hicret eden kimse, Allah'ın nehyetmiş olduğu, yasak, yasakladığı, masiyet saydığı şeyleri terk etme. Ebu Davud'da geçiyor kardeşlerim. Müslim'de ve Buhari'de. Bir müşrik diyor, Müslüman olduktan sonra müşriklerden ayrılmadıkça, hicret etmedikçe Allah onun hiçbir amelini kabul etmez. Nesai'de de geçiyor arkadaşlar. İbn-i Mace'de geçiyor. Evet diyor, İslam izzet ve kuvvet dinidir. Bir Müslümanın kafire kafirlere zelil olmasını kabul etmez. Bir Müslüman onların aralarında kaldıkça ister istemez kendi kalbinde, hislerinde aşağılık kompleksi doğar ve bu şekilde onlara dayanma durumuna, durumuna düşer ve nitelik, nitelendirilebilir. Bu yüzden İslam dini hicreti farz kılmış, gücü yeten bir Müslümanın onlar arasında müsaade onlar, Müslümanın onlar arasında müsaade etmemiştir. Bu gibi sebepler yüzünden, yani onlar arasında derken arkadaşlar onların arasında yaşamasına müsaade etmemiştir demek istiyor. Burada bir cümle düşüklüğü oluyor. Anlaşılması için söyledim. Bu gibi diyor sebepler yüzünden ancak zaruretler müstesna hicretin kısımları, hicretin birkaç tane kısmı vardır.
Darul Harp'ten veya Darul Küfür'den İslam diyarına hicrettir. Bunun farziyeti ilk hicretten beri, yani Müslümanların Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem zamanından tutun da Habeşistan'a hicretinden, Mekke'den Medine'ye hicretinden ta kıyamete kadar bu hicret bakidir. Az, az önceki rivayet, rivayet bunun delilidir. Evet diyor, tevbe kapısı kapanıncaya kadar hicret kapanmaz. İkincisi ise diyor, bidat beldesinden çıkmak, kara militanların, zındıkların bulunduğu beldeden İmam-ı Malik radıyallahu anh dedi ki diyor, Selefi diyor, Selefi diyor salihine sövüldüğü, eza edildiği, küfredildiği bir beldede bir kimsenin ikamet etmesi helal değildir. Bunu İbnül Arabi Ahkamul Kur'an tefsirinde nakletmiştir. Evet diyor. Bundan sebep onların bidatine aldanabilir. Onlar gibi yani bidat ehli olur korkusuyladır. Haramın galip olduğu beldeden, beldeden çıkmak, çünkü helali talep etmek her Müslümana farzdır. Düşünün, bir beldede galibiyet haramda yiyecek içecekte kazançta artık bir Müslümanın orada haramdan kurtulması madden mümkün olma durumu varsa bu defa, bu de, bu defa ne yapar? Helali kazanmak kastıyla başka bir memlekete hicret eder. Çünkü neden? Helali araması, talep etmesi farzdır. Ama diyor, ama diyor yaşadığı beldede kendi ihtiyaçlarını karşılayacak helal şeyler varsa, onları kazanabiliyorsa bu defa bundan muaf tutulur. Ama öyle bir duruma düşer ki artık kendi ihtiyaçlarını haramlık yüzünden gideremez. Galibiyet haramdır. Artık oradan intikal etmesi gerekir. Bir Müslümanın nefsine yapılan eziyet yüzünden o yerden çıkması gerekir. Müslümana eziyet ediliyor, dövülüyor, hapse atılıyor, çeşitli eziyetler yapılıyorsa Müslümanın oradan çıkması, intikal etmesi gerekir. Bunu dinler tarihinde ilk olarak İbrahim Aleyhisselam yapmıştır.
Çünkü kavminden korkunca hani biliyorsunuz putları kırdı. Onların taptıklarının batıl olduklarını her şeyi anlattı, onlardan beri olduğunu söyledi. Dedi ki ben Rabbime hicret ediyorum. Ankebut suresi yirmi altıncı ayet. Ben Rabbime gideceğim ve o bana yol gösterecektir. Saffat suresi on bir. Biliyorsunuz ki bunu Musa aleyhisselam da yapmıştır. Askerlerden bir Kıpti'yi öldürünce Firavun'un sarayından biri gelip çık buradan, bir topluluk seni öldürmek için yola çıktı dediğinde oradan ayrılıp Şuayb aleyhisselamın olduğu yere Medyen'e hicret etmiştir. Müslümanın malına veya namusuna eziyet korkusu varsa oradan çıkabilir. Çünkü Müslümanın malı ve namusunun hicreti kanının haramlığı gibidir. Müslümanın kanı diğer Müslümana nasıl haramsa malı ve namusu da haramdır. Zararlı bir beldede, yani o beldede hastalık varsa ve o beldeyi hastalık sardıysa o beldeden temiz olan beldeye çık <clears throat> çıkabilir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem haramilere beldeleri zarar görünce, oturmaz hale gelince merc denilen yere çıkmalarına izin vermiştir. Ta ki beldeleri düzelinceye kadar. Sıhhi yönden düzelinceye kadar yani. Ancak hadiste bir istisna gelmiştir. Taun hastalığı çıkan yerden çıkmak yasaklanmıştır. Çünkü o hastalık başka yere siyaret, sirayet etmesin diye taun olan beldeden dışarıya çıkmasını, içeride, e, içeriye girmesini yasaklanmıştır. Ta ki bu istisna kılınmıştır. Bu istisna kılınmıştır arkadaşlar. Taun hastalığının olduğu yerde. Darul Harp'te veya Darul Küfür'de ikamet eden kimse, yani Müslümanlar üç kısımdır. Birinci kısım bunlar kafirlere, kafirlerle yani ikamet eden kimseler, yani Müslümanlar. Birinci kısım, özür dilerim, bunlar diyor kafirlerle ikamet ediyor ve onlarla onlara rağbet ediyor. Dost olarak onları seçiyor diyor. Dinlerinden razı oluyor ve onları met ediyorsun. Müslümanlara karşı o kafirlere yardımcı oluyorsun. Böylece yapan bir şahıs kafir olur. İslam'ın hükmü bu şahıs hakkında budur. Yani o adam kafirdir. İkincisi diyor, mal, evlat veya memleket sevgisi yüzünden Onlarla ikamet eder. Düşünün ki oturduğu memleketi kafirler istila etmiş. Orada doğdun, orada büyüdün, malın orada, ailen orada, her şeyin orada. O memlekette dinini ishar edemiyorsun. İshardan kasıt eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü demek değil. Namaz kılmak da yeterli değil. Yani dini açıdan ilan etmektir. Yani dini açıktan ilan etmektir. Dinini yaşayamıyorsun. Yaşayamıyorsa ben Müslümanım, siz kafirsiniz, aramızda düşmanlık vardır demesi, bunu ishar etmesi lazım. Bu isharı yapamıyorsa, hicrete de gücü varsa bunu yapamıyor, yapmıyorsa, hicreti terk etmesi yüzünden Allah ve Resulüne asi gelmiştir. Bu şekilde büyük bir günah işlemiştir. Ancak bu memlekette, yani mal ve evlat sevgisi yüzünden o memlekette kaldığı için tekfir edilmez. Ama büyük günah işlemiş bir şahıstır. Yani nefse zulmedenlerdendir. Evet. Evet kardeşler. Dipnotumuz burada bitti. Evet. Ve devamla şöyle devam ediyor kardeşlerim. Ayşe diyor, Allah ondan razı olsun, şöyle dedi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Hicret edeceğiniz yurt iki kara taşlık saha arasında hurmalıkları bulunan bir mıntıka, bir şehir olduğu bana gösterildi buyurdu. Bunun üzerine Müslümanlardan Medine yönüne hicret edenler hicret ettiler. Daha evvel Habeşistan'a hicret etmiş olanların hepsi de bilahare Medine'ye döndüler. Bu bapta Ebu Musa'nın ve Esma bintu Umeys'in Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'den rivayet ettikleri hadisler vardır. Evet. Burada bitirelim kardeşlerim. Kaldığımız yerden devam edeceğiz inşallah.